Merhabalar efendim. Bugün Hearthstone oynuyoruz. Bildiğiniz gibi geçenlerde Open Beta, yani açık beta'ya girdi. Ama sadece Amerikan sunucusu için olsa gerek şimdilik. Ocak sonu veya Şubat başı gibi Avrupa'da, yani Türkiye'de de oynanabilecek sanırım. Ama şu anda oynamak istiyorsanız yapmanız gereken şey aşağıda vereceğim linke tıklayıp oradan oyunu indirip ama Amerikan hesabıyla girmeniz gerekiyor işte. Ne yapacaksınız yani? Battle.net'ten bir tane Amerikan hesabı açacaksınız. Anca bu şekilde oyuna girebilirsiniz. En azından şimdilik böyle. Ben video yüklediğim zaman ne olur bilemiyorum. Oyunu oynarken anlatacağım. Şimdi oyun aslında Yu-Gi-Oh!'a benziyor açıkçası. Yani kart savaşı yapıyoruz.
You asked for it.
Strateji ağırlıklı bir oyun.
My magic will tear you apart.
Oyuna başlarken 3 tane veya 4 tane kartımız oluyor. Kimin ilk başlayacağına oyun karar veriyor ve kartlarımızı değiştirebiliyoruz. Kartlarımı beğendiğim için aslında ben de değiştirmeyeceğim. Tamam. Şimdi bana buradan bir kart daha verecek. Aynen. Ama <laughs> işte şansıma çok güvendiğim için işler istediğim gibi olmadı. İlk başlama hakkını adama veriyoruz şimdi. Şimdi şöyle anlatayım. Burada bizim mana kristalimiz var. Ve her kartın üzerinde gördüğünüz gibi bir tane kristal mavi var. Şu kart bir bende yok anasını satayım. Herkeste var, bana gelmedi daha.
I hope you like my invention.
Neyse. Şimdi burada bir yazıyor ya. Yani buradan tek kristallik bir hamle yapabiliriz. Mesela şunun için 2 kristal lazım. Yani bunu bir sonraki turda oynayabileceğiz. Mesela bunun için 4. turu beklememiz lazım. Çünkü manamız anca 4. tura kadar 4 olacak. Eğer bir de turu bana verirsen eğer. Pezevenk. Heh, tamam. Şimdi sıra bizde. Dörtlük mesela bir kart çıktı. Ondan sonra ne geldi mesela? 2 manalık bir kartım var benim. Bir de bu var. Bunu kullansam bir boka yaramayacak. Bunun mesela buradaki özelliği kullanıp adamı haşamat ettim. Turu adama verdim. Şimdi elimdeki kartlara göre oynayabilirim dediğim gibi. Mesela bu kartı oynamak için şimdiki turu beklemem gerekecek. Çünkü 3 mana istiyor. Ve kartların yanında mesela şöyle sarı bir de kırmızı şey var gördüğünüz gibi.
I hope you like my invention.
Kırmızı karakterin vuruş gücü yok. Sarı karakterin vuruş gücü, kırmızısı da canı. İlk başlarda çok karıştırıyordum bunu. Mesela bu adam 1 vuruyor, bir de canı var. Bu adam mesela 3 vuruyor, 1 canı var. Buraya kadar umarım her şey yeterince açıktır. Mesela şimdi ne yapacağız? Bu kartı oynayabilirim ben. Çünkü 3 manam var. Başka yapacak pek bir şeyim yok zaten. Mesela bu kartı oynadım ya. Mesela bununla şu karaktere vurursam eğer Bundan 3 canını götürürüm.
Job's done.
Zaten oyunun amacı bu evi ilk patlatmak. Ama mesela ne yapabilirdim? Bu karakterle buna vurabilirdim. O zaman iki kart da yok olacaktı. Çünkü bir karta vurduğun zaman kart da size geri vuruyor. Ve her kartın kendine göre özellikleri var. Mesela daha demin benim kullandığım kartın aynısı charge özelliği. Yani ne oluyor bu? Normalde bir kartı buraya koyduğunuz zaman kullanmadan önce bir tur beklemeniz gerekiyor. Ama karakterin üzerinde charge yazıyorsa bunun gibi kullandığınız anda adama veya herhangi bir şeye vurabiliyorsunuz. Mesela şu anda benim 4 manam var. Bu defans karakteri mesela oyunun başları için gayet ideal.
Job's done.
Ama vuruş yapamayacağım çünkü manam bitti. Ama bunun burada durması demek bana böyle bir iki el falan rahatlık demek. Çünkü 7 canı var bunun ve gördüğünüz gibi ilk başlarda kullandığımız kartların genelde en fazla 2 canı falan oluyor. Kuzuya çevirecek herhalde onu. Yok. Mesela Fireball kullandı. Yani şu kartı kullandı. Mesela ben bunu adama atacağım. Şimdi mesela bu kartla bunu yok edeceğim. Ki keşke adama saldırsaydım. Neyse, orada ufak bir hatamız oldu. Taunt kartı. Onu da göstereyim. Taunt kartı demek şimdi bu adam bana vurmak için veya buradaki herhangi bir karta vurmak için, ki şu anda bir kart yok burada. Yani diyelim ki vardı. Öncelikle bu karakteri öldürmesi gerekiyor. Ve bu da gayet güzel bir kart. Çünkü 3 vuruyor, 5 canı var. Yani hem defansif hem de ofansif bir kart kategorisinde. Bu da bunu kuzuya çevirdi. Genelde hani bu karta saklanmaz o kuzu. Şu anda bu adamla destelerimiz de aşağı yukarı aynı bu arada. Çünkü o yüzden oyun mesela eşit oluyor. Şu kartı kullan, yok şu kartı kullandı. Toplamda 3 vuruyor kart ve hani rastgele vuruyor. Yani bu adam 3 tane de vurabilir. Buraya 1, 2, 3 öyle de vurabilir. Yani bu şans eseri bir kart. Neyse şimdi adamın ama canı 27, benimki 20, 27, benimki 22. Orada bir sıkıntı oldu. Adama biraz vurmaya başlamam lazım. Oyunda yapılan en büyük hatalardan biri ise benim dikkat ettiğim en azından birdenbire karşımızdaki adama çok fazla hani vurmaya çalışıyoruz.
Hmm.
O hatayı oyuna ilk başladığımda ben de yapıyordum.
Job's done.
Ama sonra gördüm ki hani böyle canımızın biraz düşmesini bekleyebiliriz. Aceleye mahal yok pek. Telaşa mahal yok. O yüzden mesela şimdi oynuyoruz. Adam taunt kartı kullandı. Üzerine de bir kart mı koydu? Üzerine bir kart daha koydu. Şimdi mesela benim bu kartı patlatmak için öncelikle bunu patlatmam gerekiyor. Ve adam 3 vurdu. Şans eseri. Mesela buna da 2 tane vurabilirdi veya 3 tanesini buna da vurabilirdi. O belli olmuyor. Şimdi bunu patlatmam lazım. 5 canı var. Mesela bunu kullanırsam buradaki bütün kartlarıma benim artı bir atak verecek. O yüzden buraya bir iki tane daha kart koyduktan sonra onu kullanmayı düşünüyorum. Buraya o zaman ben kart doldurayım. Olabildiğince hızlı. Ve şu kartı kullanayım. 3 vursun.
Tamam. Bir tane kart patladı. Buna artı buna 1 vurdu. Güzel. 2 manam var. Onunla da mesela şuna 1 vurabilirim canını azaltmak için. Taunt kartını da birazcık zorlarsam eğer 2 canı kalır. Benim 2 tane kartım kalır.
Job's done.
Şu anda avantaj bende gibi çünkü masada 2 tane kartım var. Ve toplamına bakacak olursak da bunun 5, 5, 3, 2. Yani avantaj aşağı yukarı bende gibi. Yani şunları toplayaraktan aslında hesaplayabiliyoruz. Tabi bir de özel bir kart falan varsa o sıkıntı da Taunt kartı bir de atak kartı koydum hiç.
Tazdingo!
Mesela bende o 2 tane Taunt kartı yok herhalde. Kartlar çünkü şans eseri geliyor veya gerçek para kullanarak kartları alabiliyorsunuz. Görev yaptıkça altın kazanıyorsunuz. Altınla da kart alınıyor.
I hope you like my invention.
100 altın bir tane deste, yani 5 kart ediyor. Ama şöyle bir şey de var. Eğer 3 dolar verirseniz mesela 2 deste kart alıyorsunuz. Yani 10 kart veriyor size oyun. Şunu patlatayım. Mesela bu kart çok güzel bir kart. Nedenini şimdi göstereceğim size. Önce Taunt'u öldürmem lazım ki adama vurabileyim. 2 canı kaldı. Mesela bu kartı koyduğum zaman bu adamı 3 vuracak.
They'll never know what hit.
Job's done.
Taunt'lar özel yetenekleri etki etmiyor. Eğer adamın yeteneği hani buysa Taunt kartı olsa da olmasa da çat diye vurabiliyorsunuz. Bunun yeteneği neydi? Eve, yani adamın ana kartına 3 vurmasıydı.
They'll never know what hit.
Zaten üzerinde yazdığı gibi mesela deal 3 damage diyor ya. Mesela adam da kullandı ama şu atak kartını çıkartmam lazım devreden, artık yeter. Ama avantajı herife verdim şimdi. Aynen. 2 kullandı bana. Artı 1 de oradan. Witch Doctor diye bir kart var. O Witch Doctor'ın bana gelmesi lazım. Veya bu arkadaşım bana gelmesi lazımdı ki Taunt kartı lazım bana. Acilen. Şimdi.
This one's mine.
Şunu şöyle öldürebilirim. 1-1. Sıkıntı. Şunu şuraya koyarsam eğer. Şununla şunu patlatırım.
Oh, if you're sure.
Toplamda 5 var buradan. Şu orgu çıkartırsam büyük ihtimalle oyun adamda şu anda. Benim tahminimce yani adamda oyun. Öyle tahmin ediyorum yani. Koyalım yine de hani şansımızı denemiş oluruz.
Job's done.
Ama oyun adamda gibi. Deste farkı, bir de şans faktörü de var işte. Mesela bana o kadar taunt kartı gelseydi ki yine kuzu kullandı bende. Kart bizim kuzuya döndü. Alev topuyla da oyunu bitirdi mi? Oyunu bitirmedi nedense. Ben olsam atardım, oyunu bitirdim. Ve oyun böyle bitti. En azından pek fark etmedi. Neyse işte.
Kaçıncı seviye olmuşum? 3.5. seviye oldum. 4'e geçemedim daha. Bir oyun daha oynarsam eğer, bu benim ikinci oyunumdu. İşte 100 altın kazanacağım. 100 altınla da yeni buradan bir deste alabiliyorum. Oyunun destelerini falan göstereyim. Dediğim gibi görev yaparaktan altın kazanıyoruz. Altınlarla bir tane deste alabiliyoruz. Her destenin içinde 5 tane kart var. Bunlardan bir tanesi rare veya better diyor. Yani bir tanesi nadir kart veya daha iyi, yani legendary falan hesabıdır büyük ihtimalle. Öyle veya para verip 2 tane deste alabilirsiniz ama gerçek parayla. Zaten burada uyarıyor gördüğümüz gibi. 7 tane deste alabiliriz, 15 tane alabiliriz veya 40 tane alabiliriz. Ne kadar fazla alırsak o kadar ucuzluyor. Evet, mesela şu anda ne kadar 1.30 dolar mı ne denk geliyor sanırım. Burada ama 1.5 dolar. Hani öyle ufak da bir indirim yapıyor Blizzard. Allah razı olsun. Onun dışında kendi destelerimiz var. My Collection'dan elimizdeki kartları falan görebiliyoruz. Gördüğümüz gibi mesela bende bu kartlar varmış. Şuralarda 3-5 tane kart var. Burayı geçebiliriz daha ama o kadar vakit harcamayacağım. Kendimize buradan deste oluşturabiliriz ki ben deste oluşturmadığım için büyük ihtimalle sıkıntı ondan daha deminki oyunda. Ama bir an önce, çünkü bazı arkadaşlar istedi, videosunu çekip insanlara oyunu tanıtmak istedim. Öyle işte arena falan var. Bütün karakterleri açarsanız eğer practice moda girip şuradaki karakterleri açıyorsunuz. 9 tane karakter var gördüğünüz gibi. Onları da öyle yaparaktan oyunun oynama şekli, kartlarınız falan filan değişiyor. Görevlerinize de buradan bakabiliyorsunuz. Mesela şu anda 3. seviye mage'im, 3. seviye büyücüyüm, şaman, druid, paladin falan kapalı bende. Forumlarda okuduğuma göre Paladin güzelmiş ama ne kadar güzeldir bilmiyorum, oynamadım henüz. Neyse, ben Kadir Kirisci. Bu da videonun sonu. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oyun indirme linkini de aşağıya koyacağım.